Hayatının damla damla akışını izle.
First blood. An ally has been slain.
Ah.
You have slain an enemy.
Harika. Hmm. Bomba. Oh. Bak bir de Q atamıyorsun ya, öyle bir stun atıyor ki sana. Pantheon buff yedi arkadaşlar. Bol bol Pantheon göreceğiz artık. Şaşırmayın Pantheon görünce. Pantheon güzel şampiyon, üstüne buff yedi yani. Hı? Abi wow.
Has been slain. An enemy has been slain.
Caitlyn'in attığı pathing'i gördünüz mü? Canım sıkıldı, hadi öleyim dedi. E bitti benim oyunum. G G well played. Bait atamadık. E bait'te dedin. Ha, görüş var orada. Kanon yine kaçık kaçtı. Aa, G G. It's over guys. G G. J J. Look at this mastery. Look at this mastery going. Look at this. otuz beş teşekkür ederim.
I've got
Hoş geldin.
An enemy has been slain. A summoner has reconnected. An ally has been slain. You have slain an enemy.
What the fuck? İyi geceler Yusuf. Teşekkürler Prime için, hoş geldin. Ben bu arada bunu alacağım ya. Kimse kusura bakmasın.
A summoner has disconnected.
Look at this dude. Oh shit.
Killing spree.
Okay.
A summoner has reconnected.
What? Vladimir O P champion? Ah, O P tutsa var ya. Uf.
An enemy has been slain.
<laughs>
Rampage. An enemy has been slain.
What the fuck? Ne oluyor? Ne oluyor? Alo. İğrenç. Göbek adam.
Unstoppable. An enemy has been slain.
Bardinho!
Your turret has been
Bardinho.
dominating. Your team has destroyed a turret.
Bardinho. Ejder. We can burst, no? Master'ımız güçlü. Burst'ebiliriz bunu. Oha, ne yaptın lan Ejder'e? Hayvan herif. Yuh. Hmm, base atmam lazım. Leave it, leave it. Go base. Fiesta ki şu an maç.
Your team has destroyed a turret.
Okey. Aldık kill'imizi. Base atıp aşırı büyük sopa alalım. Şu an bayağı güçlüyüz. Bunu böyle tutarsak okey. Ama şöyle bir sıkıntımız var. Gölge alev almak istiyorum ama Rabadon'a param var. Şu an Rabadon'a gideceğim. Caitlyn! You fucking nerd.
Has been slain.
Kite'lanıyoruz şu an.
Oh. What the fuck? Ejderha çıkıyor otuz saniye. Rengar hala canlı. Sadece savaş oluyor. Normalde benim side'de minyon kesmem lazım ama bir saniye bile ayrılsam savaş olacak oyunda. O yüzden gitmiyorum ve gitmediğim için de ödüllendiriliyorum. Farkındaysa sürekli kill alıyorum. Sürekli takım arkadaşlarımı kurtarıyorum. Damage vuruyorum. Ee, dolayısıyla bu maçta farm yapmak mantıklı değil. Sürekli bir şeyler oluyor. Buraya bunu aldık zaten. Mid'e gideceğim. Double alana kadar farmlayacağım mid lane'i. Almam lazım şu an benim. Onu baitlemeye çalışıyorlar. O kaçacak zaten ya o eleman. Rengar ölürse baron alabiliriz. Gel. Baron alın. Nice. Rengar zaten çok umurumda değil şu an. Kaybettik. Smite'ımız var değil mi? Bitirelim madem adamlar ölmek istiyorsa. PewDiePie. <laughs> Oo, Xayah. What? Master'ın olaya giriş ve çıkış aynı zamanda.
Your team has destroyed a turret.
Ah.
Your team an inhibitor.
Mastery. Edge support only adam Mastery Ignite oynuyor ve işe yarıyor. Öyle bir elodayız yani.
Has destroyed.
Bomba. Sheesh. Benim ultiyi gördünüz mü? Ne yaptı adamlara? Benim play.
Has been slain. Legendary.
Sheesh. Adamların adeta aklıyla oynadım. Rengar geliyor. Arkadayım de minyonları tutacak. Minyonları tutacak. Minyonları tutacak. Siktir git. Ne olur git.
Ya kanka sen nasıl bir ucubesin? <gasps> Allah cezanı vermesin senin. Gel buraya gel. Minyon blok yiyorum bir de. Bardinho. Oley Bardinho. Giga chat.
Legendary.
Ucube Rengar. Oyunu bitirmemize izin vermiyor.
Slain. Double kill.
Ah lan. Mastery.
Legendary.
Lan kule bana geldi. Hayır ya.
An enemy has been slain.
Ah.
Double kill.
Nice. G G's.
Ace.
Hayatımda oynadığım en random maçlardan birisiydi ama eğlenceli bir maç olduğunu düşünüyorum. Sadece kavga dövüş. üç yüz L P'de oyun oynadık. Alabalık Necmettin Plus O P G analizi almış. Bakalım hemen yayını kapatmadan. Alabalık Necmettin Plus. Ah, güzel. Güzel. otuz K'ya vurduk. Devam.